Vallahi ben kendi adıma Maraş'ı en iyi anlatmak için çok çalıştım. Verdiği ilham çok şahane. E, geç kaldım.
Ee, öncelikle çok etkilendim. Sami Bey'i ve bütün ailesini tebrik etmek istiyorum. Çünkü lezzetler muhteşem. Şu anda sadece tatlı bölümündeyiz ki e, bunun öncesi olağanüstüydü. O çok güzel bir iftar sofrasıydı. E, bir kuş sütü eksikti e, diyebilirim e, masada. Şimdi ben bu arada Sami Bey sayesinde bütün hepsinin adını öğrendim. Bakalım hocamdan e, on puan alabilecek miyim? Şu ninemin kıvrımı diye geçiyor. E, buradaki atom, e, şu midye, bu köstebek, bu prenses, bu da şöbiyet. Hocam doğru mu?
Tamam, çok çok doğru. <laughs> Çok doğru.
E, ben buraya gelmeden önce bir aydır e, rejimdeydim e, formumu korumak için ama e, Kahramanmaraş mutfağı beni mahvetti. E, nasıl toparlanacağım İstanbul'a dönünce bilmiyorum. Fakat burada karşılaştığım konukseverlik olağanüstüydü. Bütün Kahramanmaraşlılara bu vesileyle sizin nezdinizde teşekkür etmek istiyorum.
Afiyet olsun diyorum ben de efendim.
Gerçekten çok çok güzel e, bir konukseverlikle e, karşılaştım Kahramanmaraş'ta. Yemekler zaten inanılmaz ve e, bu yönünü ortaya çıkartmamız gerekiyor. Kahramanmaraş'a gelenler e, Türk mutfağının en güzel örnekleriyle burada karşılaşabilirler. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Evet, Kahramanmaraş'ımıza çok değerli Saffet Emre Bey, çok hoş, hoş geldiniz diyorum. Kahramanmaraş biliyorsunuz bir dondurma kenti. Sadece dondurma kentiyle anılmıyor. Çok da güzel böyle yöresel tatlarımız var bizim. Sizler gibi değerli misafirleri burada misafir etmek, ağırlamak gerçekten bizi çok mutlu etti. Çok mutlu olduk biz. Ee, sizlerin de ağzından bunları duymak bizi çok daha da mutlu etti. İnşallah hep beraber hem Kahramanmaraş'ımızı dünyaya tanıtmak için hem de Türkiye'ye tanıtmak için sizlerle beraber Saffet Bey mücadelemizi sürdüreceğiz. Bugün de Kervanan tesislerindeyiz. Sizlerle beraber burada hem Kahramanmaraş'ımızın yöresel mutfağını burada hep beraber tattık. İftarımızı beraber açtık. Tatlarımızı da beraber sizlerle beraber tatmış olduk. Ben çok teşekkür ediyorum Kahraman şehrimize geldiğiniz için.
Tekrardan sizleri inşallah Kahramanmaraş'a tekrar bir daha bekliyoruz.
Vallahi ben inşallah bir dahaki sefere dostlarımla geleceğim. <laughs> Ee, onları misafir etmek istiyorum Kahramanmaraş'ta. Benim yaşadığım bu güzellikleri onlar da yaşasın diye istiyorum. Ee, bir de Sami Bey'i kutlamak istiyorum. Çünkü burası turizm belgeli ilk tesisi e, Kahramanmaraş'ın. Zaten inanamadım. on üç bin metrekarelik bir alandan bahsediyoruz. beş yüze yakın insanı iftar yemeğinde ağırlayabiliyorlar. Bu gerçekten çok ciddi bir gastronomik e, deneyim. Ve e, şunu da konuştum kendisiyle. E, dedim ki e, çok güzel yemekler var. Peki artan yemekleri ne yapıyorsunuz? O da bana dedi ki bunları da dokunulmamış olanları ihtiyaç sahiplerine veriyoruz. Ee, Ramazan'da böyle bir şey yapmanız da e, çok önemli bir şey. E, aynı zamanda e, dondurmamızı, Kahramanmaraş dondurmasını dünyaya tanıtan ailelerden bir tanesi Alpedo ailesi. Onları da tebrik ediyorum. Çünkü Kahramanmaraş dondurması her yerde karşıma çıkıyor. En son Japonya'da ve Ürdün'de e, Kahramanmaraş Ice Cream, Ice Cream diye e, onu satmaya çalışan insanları görünce kendi ülkem adına ben çok gurur duydum. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun efendim.